Merhaba arkadaşlar. Elmasın El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklarsanız çok sevinirim. Ee, ardında çıkan bildirim zilini de açtığınızda yayınladığım videolardan hemen haberiniz olur. Bugün sizlerle bu krem zemin üzerine reyyan yazmaya böyle çıtı pıtı bir model çalışacağız. Ee, daha öncesinde arkadaşlar yaptılar. Ben de başladım. Ee, şu şekilde devam ediyor. Alt böyle biraz güpür gibi bir şey oldu. Güzel oldu. Modeli de hatırlarsınız. Ee, arkadaşlar zincir üzerine yapmışlardı. Ee, zincir üzerine çok da güzel olmuştu. Ben de bu şekilde denedim. Bu şekilde de güzel oldu. Hoşuma gitti. Ee, hem devam edip hem de videosunu çekmek istedim. İsterseniz arkadaşlar yapımına geçelim. Tığlanmış yazmanız varsa hemen ipinizi tığınıza sabitleyip, ben genelde köşeden başladığım için yine de yazmanızın dilediğiniz yerinden sabitleyebilirsiniz. Sabitlediğinizi varsayalım. İki defa iki zincir çekip tığ battığımıza batıyoruz. Ben birincisini çekmiştim. İkincisini çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir örümcek yapıyorum. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Bir, iki defa tığımın başına aldım. Bir, iki, üçüncüye, üçüncüye iki, iki olacak şekilde üç defa da çıktım. Bir zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekip bir sık iğne yaptım. Bir, iki, üç zincir batıyorum. Ara boşluğuma batıyorum. Bir tekrar sık iğne. Bir, iki, üç zincir ara boşluğuma batıyorum. Bir sık iğne. Bir, iki, üç zincir ara boşluğuma batıyorum. Bir sık iğne. Bir, iki, üç zincir ara boşluğuma bak batıyorum. Bir sık iğne. İpimin teli ayrıldı.
Son sık iğnemi yaptıktan sonra tığ battıma sabitledim. bir iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma batıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yazmamın tersini döndüm. İlk battığımız üç zincirli yere yedi zincirimi sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Döndüm. altı zinciri bu ara boşluktan ara boşluktan sabitledim. Bu tepesine konduracağımız çiçeklerimiz için. Sabitlemem sık iğne ile oldu biliyorsunuz. bir, iki, üç zincir batıyorum. Bir sık iğne. Ya aslında bu krem ipim birazcık böyle gevşek çıktı. üç zincir ara boşluğuma batıyorum. Bir sık iğne, bir boş, bir üç zincir arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde yaptığımız zaman böyle değişik güpür gibi bir havası oluyor. Bir zincir, şey bir, bir boş sık iğne, üç zincir. Yani direkt sık iğne ile inmiyoruz da bu şekilde yaparak iniyoruz. iki, üç zincir. Son sık iğnemi de tığ battıma sabitledim. Bu şekilde. Bir tane daha çalışalım isterseniz. Ben tığımı değiştirip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ilkini bitirdik. Bir tane daha hemen ufak yerine kadar yapalım. Son sık iğnemizi yazmamıza sabitledik. bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıya batıyoruz. bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıya. Dediğim gibi çok büyük değil, çok da küçük değil bir örümcek. İki defa tığımızın başına alıyoruz. bir, iki, üçüncüye batıyoruz.
iki, üç defada çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir. Ara boşluğumuza sabitliyoruz. Bir boş sık iğne, bir, iki, üç zincir. Ara boşluğumuza sabitliyoruz. Bir boş sık iğne, bir, iki, üç zincir. Ara boşluğumuza. Bakın arkadaşlar, bu şekilde daha bir böyle güpür görünümlü oluyor. Bir boş sık iğne, bir, iki, üç zincir. Ara boşluğumuza dört defa üç zincir yaptık. Son boş sık iğnemizi yazmamıza sabitledik. İlki böyle bir, iki zincir çekip bir sonraki tığ battığımıza batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. İlk battığımız üç zincirlik yere sabitledik yedi zincirimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Bu tepe zincirimiz olacak. Sonrasında bir boş sık iğne, iki, üç zincir sabitliyoruz. Bir boş sık iğne, iki, üç zincir sabitliyoruz. Bir boş sık iğne, bir, iki, üç zincir sabitliyoruz. Bir boş sık iğne, bir, iki, üç zincir sabitliyoruz ve son sık iğnemizi de yapıp yazmamıza bağlıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar yeşilimiz, yeşilimiz demeyeyim, çimenimiz bu şekilde oluyor. Krem yapmak istedim bunu ben. Ee, açıkçası bundaki yeşil yani çok da bende bulunmayan bir yeşildi. Böyle biraz burada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama böyle kına rengi gibi bir yeşil. Değişik böyle. O da yoktu. Ben de krem yapmak istedim. Yeşilimizin anlatımı bu şekilde arkadaşlar. Ben şöyle ipimi uzatıp hemen çiçeklerinin anlatımına geçelim. Yeşil kullanmadığım için böyle araya koydum ama hemen sıradakiyle başlayalım.
Aslında zincir üstüne yapılan da çok güzel. Model güzel. Hani bu modeli farklı olarak da uygulanabilir. Model çok güzel. Çıtı pıtı yazma sevenler, hani böyle çok ağır yazmaları sevmeyenler. Bir zincirimi çekip bu uzun olan yerimizde hani altı zincir çektiğimiz yere sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya, aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Tekrar aynı yuvaya sabitliyoruz. Bu şekilde bir kaz ayağı şeklinde iki tane dokuz zincirimizi sabitledik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, dört zincir çekip şu ip beni rahatsız ediyor, çok özür dilerim. dört zincirimizi çektik, döndü, döndürdük yazmamızı. Bu kaz ayağı şeklinde yaptığımız yerin birine battık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Bir diğerine batıyoruz. Bu şekilde yazmamızı çeviriyoruz. Altı zemini bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakın plandan göstereyim. iki tane dokuz zincir çektik. Aynı yuvaya battık. dört zincirle yukarı çıkıp beş zincirimizi yaptık. Üzerine şu anda döndürdüm yazmamı. Bir zincir çektim. Dolama işlemini yapacağız. Hani o benim çok sevdiğim modelin. Bu da yan yatmış hali. Tığımızın başına alıyoruz. Ara boşluktan batıp çekiyoruz. Elimizde parmağımızla destek veriyoruz. Tığımızın başına alıp batıyoruz. on bir on ikide doluyor arkadaşlar. Yani bu zincirin üzeri saymıyorum genelde. Dolana kadar yapıyoruz o işlemi arkadaşlar. Bu elimizle destek verirsek şimdi içinden çekeceğimiz ipi çok rahat çekebiliriz. Bu şekilde battık. Sonuncusunu şu kaz ayağının içinden batalım. Çekelim şu şekilde. Bakın arkadaşlar, sonuncuyu oradan battım, çektim. Üstüne aldım. İçinden çıkardım.
Çıkardım. Nasıl göstereyim? Şöyle tersten mi göstereyim? Bakın şurada bir tane tel ipimiz kaldı. Onu çekince içinden buradan bağladık ya. Burada bir, bir tel ipimiz kaldı. Döndürdüm yüzünde, doğru yüzündeyiz şu anda. Bir defa tığımın üzerine aldım. O bir tel ipten girdim, çektim. Hepsini birden çıktım. Tıpkı halka doldurur gibi, boş sık iğne yapar gibi. Bakın böyle battım. Hepsini birden çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir tepelere yapıyoruz. Üstüne alıyorum. Aradan çekip hepsini birden. bir, iki, üç, dört, beş zincir ara boşluğuna sabitliyorum. Üstüne aldım. Hepsini birden çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir tepesine sabitledim. Üstüne aldım. Hepsini birden çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir ara boşluğuma beş zincirimi sabitliyorum. Bakın şu anda dört tane oldu. altı olacak bu. Üstüne aldım. Bir dakika, üstüne aldım. Hepsini birden çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son olarak bir tane daha yapıyoruz. Üstüne aldım. Aradan çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Üstüne aldım. Aradan çektim. Bir zincir çektim üstüne. Şu kaz ayağımızın, bakın şurada yaptığımız zincirle çıktığımız yer var. Oradan bir zincirle sabitleyip ipimi kesiyorum. Dediğim gibi çok çıtı pıtı narin bir model. Bu şekilde çiçeğimiz. İsterseniz bir tane de sarı yapalım.
Sarı ipimi sabitledim. Bir sonraki tepeye ipimi sabitledim arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir sık iğne ile birleştirdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyoruz. Yine bu ara boşluğumuza batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyoruz. Yine bu ara boşluğumuza batıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Yazmamızın tersini dönüyoruz. Şu yuvadan girip dört zincirimizi buraya sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Bu ara karşıdakinin ortasına beş zincirimizi sabitliyoruz. Bir zincir çektik, döndük. Bakın arkadaşlar bu şekilde bu ortadaki beş zincirlik yere dolama işlemini yapıyoruz. Az önce de söylediğim gibi tığımızın başına alıp zincirimizin üzeri dolana kadar on bir on iki defada doluyor. Tığımızın üzeri, zincirimizin üzerini doldurduk arkadaşlar. Üstüne aldık tekrar. Şu ara boşluktan battık, çektik. Üstüne alıp hepsinin içinden bir çıkıyoruz. Bakın bu şekilde. Hepsinin içinden bir çıktım. bir, iki, üç, pardon, bir boş şey yapacaktık. Üstüne aldık. Bir zincir çektik, üstüne aldık. Hepsini birden çıktık. bir, iki, üç, dört, beş zincir ara boşluğumuza batıyoruz. Üstüne alıp hepsini birden çıktığımız yerin ara boşluğuna bakın, üstüne aldım. Battım, çektim, hepsini birden çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ara boşluğuma sabitliyorum. Üstüne aldım, çektim. üç oldu. dört oldu. Üstüne aldım, çektim. beş oldu.
Üstüne aldım. Son olarak bir, iki, üç, dört, beş zincir araya battık. Üstüne alıp üçünü bir çektik. Bir zincir şu alttaki kaz ayağı şeklinde dokuz zincir çektiğimiz yere sabitledik. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Ben ipimi temizleyip geliyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok cici oldu. Böyle bayram şekeri gibi rengarenk böyle çıtı pıtı model severlere. Altının e, su taşı ağır olduğu için yani gerçekten basit bir model değil. Hani normal bir tığ battısı değil. Üzerinin de iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.